Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle evet plajdayım ve evet, birazcık yorgun haldeyim. Ama sizlere harika olan bir video ile yine beraber olacağım. Evet, sizce arkadaşlar bu kadar evet, yaz sıcağında böyle olan yerde oturmak zor değil mi? Evet. Eğer bana kalacak olursanız gerçekten evet, çok sıcak geliyor havalar. Evet, biliyorum burada hava da biraz sıcak, deniz. Mesela deniz sıcak olduğu için zaten bayağı şey var, sıcaklığı var. Evet, şöyle gösterecek olursam eğer. Evet, tüm çevrenin evet hava filan sıklığı çok sıcağa denk geliyor. Evet, gerçekten müzik de kulağınızı alıyor ama olacak o kadar. Evet, kısaca olarak anladığınız gibi biraz sıcak olmuş olabilir. Sizler de eğer merak ettiğiniz gibi sorular varsa onları alabilirim. Hepimiz burada olduğumuz gibi sizlere buradan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Evet. Peki sizce neler yapmamı istersiniz? Evet, ne? Aslında tatil bayağı az kaldı. O yüzden pek bir zaman da olmuyor diyebilirim. Evet, bayağı sıcak. Evet, bu sıcak havanın zamanı olduğunda bile yine evet birazcık daha zor olabiliyor. Evet. Müzik kulağıma kadar geliyor ama yapacak bir şey yok. Sizler de umarım evet videoyu beğendiğiniz gibi buraları da izlemişsinizdir. Evet, birkaç gün sonra yeni videomuz gelince sizlerden en hızlı şekilde haberdar edeceğim bunda. O zaman evet bir sonraki olan videomuz daha keyifli olmasını istiyorsanız hemen şuradan beğenmeyi unutmayın. Evet. O zaman ne diyelim? Hoşçakalın ve bay bay.